Dı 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 dı. Ne dı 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 dı. Eminim bir şeyler satıyorsundur. Ve o gözün niye öyle? Neyse boş ver. Şşt. Bura neresi? Ve üstümdekiler niye bu? Bilmiyorum dostum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne biliyorsun o zaman? E sen de bilmiyorsun. Bilmiyorum. Senin bilmen lazım. Ben de bilmiyorum ha. Ben de yeni geldim. Bakalım şimdi şuna bir gidelim biz. Ha ne diyorsun? Tavşanın verdiği görevleri yap. Ödese de benden ödül al. İyi. Tamam. Bu ne? Böyle gidiyorum ben ya. Rahatım ben böyle. Hoppala ben görüşürüz. Ben görüşürüz. Oh. Ben buradan nasıl çıkacağım? Direkt buraya düştü. <laughs> Çok komik. <laughs> Bu ne? Bak yapma hakkım mı var? Hayır canım. Dön. Dostum, senin yüzünden kaybettik. Kimse yoktu ki yanımda. Nereden bileyim? Bu ne? Buraya daha sonra gel. Ne bu ya? Üf, kafam karıştı. Zarpırt mı? Zarpırt ne? Zarpır, zarpırt. Zarpırt ne ya? Beomet tepkili. Buraya girme.
Tavşanın dediği görevi yap. Yeni bir görevi. Önceki görevde başarısız oldun. Kovan görevi. Ne kovan görevisi? Mağara git. İyi be, gidiyorum. Ah. Al gittim. Daha fazla ileri git. Ah gidiyorum. O ne kovan? Kovan görevi demişti. Düştüm. Burası neden bu kadar sessiz ki? Kovan dediydi. Al sana kovan. Silahımı atıyor. Bu ses ne? Hadi. Tamam, bir şey yokmuş. O ne? Oh gitti. Nanik. Naniki, caciki. Şimdi bu şu mum kumanda şey. Ha bu kuklalardan <laughs> kaçmam lazım galiba. Merhabalar. Merhaba. Var. Merhaba. Bura ne? Ne olabilir ki en fazla? Hayır. Bu ne arı? Kocaman arı ya. Bu kadar arı mı olurmuş kardeşim? Ha? Hadi. İmdat.